Arkadaşlar bugün sizinle mikrop deneyi yapacağız. Evde kalın, bol bol elinizi yıkayın. Koronalı günlerde de hep elimizi yıkamalıyız. Hastalık girince hep yıkamamıza gerek yok. Ama sadece hastalık hastalık varken bol bol el yıkayalım. Hastalık giderse normal yıkamaya dönebiliriz. Ama hastalık gitmediği zamanlarda bol bol elimizi yıkayın. Hadi başlayalım. Önce suyumuza döküyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Karabiber döküyoruz.
Peki burada ne anlayacağız? Bakalım. Yoğun yap karabiberi bakalım. Oo, ne çok mikrop oldu. <laughs>
Çok mikroplu bir el yapacağım.
Mikroplu bir tabak. Evet.
Çok mikroplu ama.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Elimize batırıyoruz. Ama hiçbir şey olmadı.
Bakalım.
Hiçbir şey olmadı. Şimdi parmağımı sabun alacağım.
Evet.
Batırdım ve...
Bak, oo, mikroplara bak. Hepsi kenara kaçtı. <laughs> İnanmıyorum. <laughs> Neymiş o zaman?
Ama bazıları elimizde. Elimizde bazıları.
O, yani biraz az sıkmışsın demek ki. Biraz daha yıkaman gerekiyormuş ellerini demek ki. Bu durumda. Buradan ne anlıyoruz peki? Bize anlatır mısın?
Mikroplar geri geliyor bakın.
Bize anlatır mısın?
Geri geliyorlar ama geri.
Buradan ne anlıyoruz peki Ecem?
Dur bir şey deneyeceğim. Yine yapacağım öyle. Gidin ya.
Sanırım artık mikroplar alıştı.
<laughs>
<laughs> Artık hepsi şey oldu.
Sabuna alıştı artık.
Sanıyorum öldüler artık hepsi.
Ama ölmediler bak yaşıyorlar. <laughs> Yaşıyorlar.
Yok, buradan ne anlıyoruz şimdi peki? Bize anlatır mısın?
Ellerimizin yıkamasının mikroplardan korumak için önemli olduğunu.
Evet. Ne yapıyoruz? Sık sık
Ben el yıkıyoruz.
bol köpürtüyoruz.
Mikroplar yaşıyor. Yaşıyorlar bakın. Mikropları öldüremedik bugün ama <laughs> burada ölmediler bakın.
Bence öldüler. Sen tekrar canlandırmaya çalışıyorsun şu anda.
<laughs> Anladın.
Bence öldü onlar artık.
Ölmediler bak. Ben karabiberleri bir şey yapayım.
Peki hastalıklardan korunmak için başka ne yapabiliriz?
Bol bol el yıkamak ve dışarı çıkmamak. Suyun rengine bakın, hangi renk oldu? Yeşil su. <laughs> Yeşil su. Deneyeceğim. Belki olmuyor artık. Artık olmuyor. Elime mi <laughs> karabiber suya sokuyorum.
Evet. Ne söylemek istersin bize?
Ellerimize bol bol yıkayın. Kayın arkadaşlar. Yoksa mikroplar bizi hasta ederler. Ve koronavirüsü bize bulaşabilir. Abone olmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Suya elimi sıkıyorum. Bye bye.